Herkese merhabalar. Yeni bir video ile daha karşınızdayım. Bu videomuzda üzerine dizi ve filmler yapılan, çalışmalarındaki gizemlerle ünlenen gerçek bir Rönesans adamını, fikirleriyle çağının ötesine geçmeyi başarmış bir dehayı, Leonardo da Vinci işliyoruz. Eğer bu tarz içerikleri beğendiyseniz ve devamının gelmesini istiyorsanız desteklerinize ihtiyaç duyduğumu bilmenizi isterim. Abone olarak, beğenerek ve paylaşarak düşüncenin çağrısına ses verin. Şimdi hazırsak yeni videomuza geçebiliriz. İyi seyirler herkese. İnsanlığın dönüm noktalarından birisi olan ve yeniden doğuş anlamına gelen Rönesans dönemi, bilim, sanat, tarih, edebiyat, kültür ve daha birçok alanda gelişmelerin yaşandığı bir dönem olmuştur. on dördüncü yüzyılda başlayan gelişmeler on yedinci yüzyıla kadar sürmüş ve bu dönemde sanat alanında bugün bile hala hayranlık uyandıran ve gizemini koruyan olağanüstü yapıtlar üretilmiştir. Rafael'in ünlü Atina Okulu freski, Michelangelo'nun Adem'in Yaratılışı freski, Bellini'nin Fatih Sultan Mehmet portresi ve daha nice eserler bu dönemin ürünleri olan yapıtlardır. Leonardo da Vinci böyle bir döneme denk gelmiş ve keskin zekasıyla o da tıpkı diğer sanatçılar gibi adını tarihe kazımasını bilmiştir. Leonardo on beş Nisan bin dört yüz elli ikide İtalya'nın cennet gibi Toskana tepelerindeki küçük Vinci kasabasında doğdu. on yedi yaşındayken Leonardo, Floransa'dan dönen ünlü ressamlardan birisi olan Andrea de Verrocchio'nun çıraklığını yaptı. bin dört yüz yetmiş ikide ise kendi adına işler almaya başladı. Sabahtan akşama kadar durmadan, dinlenmeden resim yapıyor, güneş battıktan sonra da evine dönerek kendini kitaplara veriyor, gün ışıyıncaya kadar geometriyle, fizikle ve felsefeyle uğraşıyordu. Saygınlığı hızla yayılırken bin dört yüz yetmiş altıda Leonardo dört genç adamla birlikte sodomi ile suçlandı. Eşcinsellik yönetimdeki Medici ailesi tarafından hoşgörüyle karşılandığı halde sodomi gayrimeşruydu ve cezası ölümdü. Leonardo kısa bir süre hapiste kaldıktan sonra suçlanan diğer adamlardan birinin güçlü siyasi bağları sayesinde bir uyarıyla kurtulmayı başardı. Leonardo bin dört yüz seksen ikide Milano'ya gitmek için Floransa'dan ayrılma kararı aldı. Milano'ya gelince Leonardo askeri mühendis, müzisyen ve ressam olarak şehre hükmeden Dük Ludovico Sforza'ya hizmetlerini sundu. Çok yönlü bir zekaya sahip olmasından dolayı gittiği her yerde çok kısa bir sürede saygınlık kazanıyor ve bulunduğu yerin bütün imkanları kendisi için seferber ediliyordu. Leonardo iki Mayıs bin beş yüz on dokuzda altmış yedi yaşında öldü ve Amboise'daki Aziz Florentin Kilisesi'nde toprağa verildi.
Leonardo'ya verilen yüksek konum, az sayıda eser tamamladığı göz önüne alındığında daha fazla dikkat çekici olmaktadır. Sanat kuramı, insan anatomisi, doğa tarihi, kuşların göçü, suyun nitelikleri ve çok sayıda mekanik cihaz hakkındaki binlerce sayfadan oluşan notları hiçbir zaman yayımlanmak için hazırlanmamıştır. Leonardo, hümanistlerin Floransa'sında büyümüş ancak onların klasik bilgelikleriyle ilgilenmemiş ve Latinceyi de kırk yaşına kadar öğrenmemiştir. Dolayısıyla Orta Çağ düşüncesi kadar klasiklerden de bağımsızdı ve belki de bu nitelikteki ilk düşünürdü. İnsan vücudunun yapısını anlama tutkusu onu cesetleri teşhir etmeye ve ilk doğru anatomik desenleri yapmaya yöneltmiştir. Leonardo'nun kırmızı tebeşirlerle çizdiği eskizler tıp tarihinin ilk ve en güzel anatomi resimleridir. Kadın, erkek insan iskeletini, sinir dokularını ve kaslarını en mükemmel şekilde gösteren bu karalamaların altında Leonardo, sağdan sola olmak üzere anlaşılması zor yazılar yazmıştır. Sol eliyle kaleme aldığı bu yazıları okumak için bir ayna kullanılması gerekmektedir. Dahi ressamın sol eline de tam manasıyla hakim olduğu bir gerçektir. Sağ eli yorulduğu zaman fırçayı sol eline alarak aynı mükemmellikte çalışmıştır. Leonardo tanınmış matematikçi Luca Pacioli ile birlikte İlahi Tenasüp isimli eseri hazırlamıştır. Leonardo'nun bu kitap için çizdiği ideal insan vücutları, onun geometri ve altın oran konusundaki derin bilgisinin en belirgin örnekleridir. Leonardo'nun yenilikçi dehası tam ifadesini ilk defa Son Akşam Yemeği'nde bulmuştur. Bu eserinde Leonardo, havarileri üçlü gruplar halinde toplamış, her bir figürü yanındakilere ve ortadaki İsa'ya bağlayan biçimsel ve hissi bir ilişkiler ağı yaratmıştır. Havarilerin İsa'ya aralarından hangisinin kendisine ihanet edeceğini, Efendimiz, o ben miyim diye sordukları, olaylara gebe bir anı İncil anlatılarından seçerek her birinin bireysel tepkilerini ve psikolojik açıdan farklılıklarını yansıtma imkanı bulmuştur. Havarileri yüz ifadeleri ve hareketleriyle kendilerini tanımlamışlardır. İsa'nın ilahi gücünü başının etrafında bir çerçeve oluşturan pencereden gelen doğal ışıkla ima edilmesinin dışında kutsallıklarını belirtecek haller taşımayan bu eser, Leonardo'nun inançlı bir Hristiyan olmamasına rağmen daha önceleri bir ruhban töreni olarak temsil edilmiş bu sahneyi insani bir trajediye dönüştürerek çelişkili bir biçimde dini manasını derinleştirmiştir. Bu durum kendisinin dışarıdan bir gözlemci olarak olayların derinliklerine ne derece hakim olabildiğinin güzel bir örneğidir. Leonardo bin beş yüz iki yılında yeniden Floransa'ya geldiği zaman sanat dünyasının en büyük şaheserlerinden birini vereceğini kendisi dahi bilmiyordu. Floransa'ya henüz ayak basmıştı ki Francesco adında bir soylu kendisini ziyaret ederek karısı Mona Lisa'nın portresini yapmasını rica etti. Leonardo bu portre ile tam dört yıl uğraştı. Sonunda en büyük eserini ve hatta medeniyet tarihinin en büyük şaheserlerinden birini verdi.
Leonardo bu eserinde Yunan tanrıçalarına has ilahi güzellikle Orta Çağ'ın mistik havasını yansıtmıştır. Diğer taraftan insan eli o ana kadar tabiatı bu derece sadık olarak sanata sokmamıştır. Saçlar, göz kapakları, tenin rengi, yukarıya doğru kıvrılan ağız, yani her şeyiyle bu resim tabiatın en mükemmel bir kopyasıdır. Portrenin gerisinde görülen bir sualtı alemindeki acayip kayalıkları andıran ve resme hakim olan yeşil, donuk renklerde ilk ustası Verrocchio'nun bariz etkileri görülür. Leonardo üslup itibariyle ünlü hocasından çok farklı olduğu halde bunca zaman bilinç altında kalan etki işte bu büyük eserinde kendisini göstermiştir. Leonardo portresine hedef tuttuğu esrarengiz tebessümü layıkıyla tespit edebilmek için genç ve güzel kadının daima neşeli olmasını arzu etmiş, bu maksatla da çalışma esnasında atölyesine çalgıcılar, oyuncular davet etmişti. Esrarengiz ve alaycı tebessümü ile Mona Lisa bugün Louvre Müzesi'nin en büyük şaheseri olarak milyonları Paris'e çekiyor. Bütün bu çalışmalarının yanında Leonardo aynalarla uğraştı. Optik sahada incelemeler yaptı. Diğer taraftan boya kimyası ile uğraştı ve asırlar boyunca dayanabilecek resim boyaları imal etti. Bu arada kendi resimlerini muhafaza etmek için sırrını kimseye açıklamadığı bir de vernik meydana getirdi. Bir rivayete göre kendisi portre yapmakla görevlendirildiği zaman Leonardo'nun işe başlamadan önce resim bittikten sonra muhafazası için üstüne sürülecek verniği hazırlaması gerektiğini söylemesi üzerine nükteleriyle nam salmış Papa onuncu Leo şöyle der: Bu adamın her işi yarıda bıraktığına şaşmamak lazım. Çünkü eline daha fırçayı almadan resmin bittikten sonra nasıl parlatılabileceğini düşünüyor. Yani işe başından değil, sonundan başlıyor. Leonardo, resimde klasik üslubu zirveye ulaştıran ilk sanatçıdır. Geriye resim alanında sınırlı sayıda eser bırakmış olmakla beraber, bugün dünya müzelerini süsleyen bu resimlerden her biri ayrı birer şaheser ve başlı başına bir deha örneğidir. Leonardo, öte yandan tabiat alimi ve filozof olarak Orta Çağ'ı yeni zamana bağlayan sağlam bir köprü oldu. İlim dünyasına deneysel yollarla girmeye uğraşan Leonardo, en karmaşık kuramları dehşet verici çizgilerle elle tutulur, gözle görülür hallere soktu. Kısacası söylemek gerekirse Leonardo da Vinci, değil yalnız on beşinci yüzyılın, nice yüzyılların kolay kolay yetiştiremeyeceği ilahi bir kudrettir. Videomuzu bu büyük dehanın şu sözleriyle bitiriyoruz. Yaratıcı kendisinden ilham alıp kopyalayacağımız nesneleri dünyanın her yerinde cömertçe sergilemektedir.